Bir dünya düşlüyorum. Çocukların ölmediği, yiğitlerin kör bir kurşunda ölmediği, anaların ağlamadığı, babaların ezilmediği, musmutlu aileler görmek istiyorum. Düşledikçe mutlu oluyorum. Gecenin karanlığında içim titreyerek şiirler yazıyorum. Ağladıkça yeşerecek umutlarımız, dağlarımız yeşerecek gözyaşlarımızla. Bir ekmeğe acıkmışken bir lokma ekmek yiyip mutlu olmayacağız. Bir bardak suya susamışken bir damla su içip susmayacağız.